Günaydın. Saat 8'i çeyrek var. Dün biraz erken uyudum. O yüzden de uykumu aldım. Erken uyandım. Hava daha yeni yeni aydınlanıyor. Bizimkiler uyuyorlar çünkü bana göre biraz daha geç yattılar. Dün dişimi çektirdim. Akşam biraz diş etimde ağrı vardı normal olarak. Çünkü 20'lik diş ve kökü biraz geniş olduğu için gece ağrım vardı. Ondan dolayı da erken yattım. Şimdi hafif biraz şişliğim ve birazcık ağrım var. O yüzden dikkat ediyorum. Çok sert bir şey yiyip çiğnemiyorum. Sobayı yaktım ama tutuştu mu tutuşmadı mı onu bilmiyorum. Artık kendime bir kahve yapacağım. Mutfağı toparlayayım mı toparlamayayım mı bilmiyorum ki bizimkiler uyuyor, ses yapmak da istemiyorum. Kahvemi içerim, belki uyanmazlarsa geri gider yatarım. Çünkü hava daha karanlık, yani evde yapacağım bir şey yok. Size dünkü şeyden birazcık görüntüler almaya çalıştım. Dişçiye gittiğimde böyle çok aşırı bir heyecanım vardı. Korkmuştum da açıkçası. Çünkü neredeyse 2-3 yıldır hiç dişçiye girip diş çektirmedim. İşte diş etlerime iğne vurulmadı, bir dolgu yapılmadı. Tüh, gene maşallah diyeyim. Dişimle ilgili bir sorun yaşamadığım için, dişçiye gitmediğim için yani böyle acayip bir heyecan, bir korku vardı ama çok hızlı bitirdi. Eli de çok hafifti sağ olsun. Bu görüntüleri dün az biraz çektim, onları buraya eklerim. Dişçiye geldik. Bekleme odasındayız şimdi, hasta var. 15 dakikamız var bizim. Acayip heyecanlıyım. <laughs> Korkuyorum falan. Bilemedim, öyle birden şey yaptım.
Çıktık. Kaç saniye sürdü aşkım? 60-80 saniye. 60 değil de belki 80 saniye. Yani 5 dakika bile değil. 20 saniyede uyuştu. 15-20 saniyede çekti. 20 saniyede oturduk işte. <clears throat> Azıcık şurada bir dinlenelim. Çok heyecanlıydım. Korktuğum kadar da yokmuş açıkçası. Neyse çok konuşmayayım. Hava soğuk. Biraz şişti zaten. Gideceğiz sonra eve artık, ısırıyorum pamuğu.
Isır ısır. Konuşma.
Bugün günlük vlog olacak. Aslında bugün biraz temizlik yapmayı düşünüyorum. Kedi de bağırıyor.
Ne kızım? Gel bebeğim gel, uyandırma abileri gel. Çatı. Gel. Hastaydı ya geçen hafta, biraz iyileşti şükür. Canım benim biraz kilo kaybetti de şimdi o kiloyu aldırmaya çalışıyorum. Ton balığı falan yediriyorum. Değil mi aşkım? Yağlı. Evet, üşüdün değil mi? Geç paspasının üstüne, ben şimdi sana sobayı yakacağım. Dün halası Aras'a süs balıkları aldı. Şimdi size balıkları göstereyim. Akvaryumda küçük. Bakayım ne yapıyorlar? <laughs> Hayattalar ikisi de. Çünkü ikisinin cinsi biraz farklı. Kavga edip birbirlerini öldürürler diye korktuk. Ama durumları şimdilik gayet iyi. <laughs> Şu güzelliğe. <laughs> Işıkta nasıl hareket ediyor? Şöyle ufak bir fanus masanın üzerine koydum. Biraz yem atayım onlara ben. Anlaştılar şükür. Halası yılbaşında söz vermişti sana alayım balıklı fanus diye. Değil mi? Bebişler. Tam bir hayvan sever olduk. Görüyorsunuz kedimiz, balığımız.
Saat 9.30 mu? Herhalde ona geliyor. Bizimkiler hala yatıyorlar. Ben üstümü değiştirdim. Lavabomu yıkadım. <clears throat> Bulaşıklarımı yerleştirdim. Mutfağa yerleştirdim. Bir tek evi süpüremedim, silemedim. O da uyandıktan sonra, kahvaltıdan sonra yaparım. Saçlarımı tarayayım. Yüzüme Hindistan cevizi yağı sürdüm. Bayağıdır sürmüyordum 3 hafta kadar. Şimdi yine kurumaya başladı. Bazı arkadaşlarım şey dediler. Yağlı cilde Hindistan cevizi yağı sürme diye ama benim kuru bir cildim var. Ondan dolayı da hani arada bir nemlendiriyorum Hindistan ceviziyle saç uçlarımı, cildimi. Bugün sadece dişlerimi fırçalayamadım çünkü yaram hala açık. O yüzden dişimi çektirdim ya. O yüzden herhalde bugün fırçalamam, gargara yaptım sadece. Kahvemi içtim. Sabah hafif, hafif yağmur çiseliyordu. Şimdi güneş açtı. Yusuflar herhalde bugün bahçede çalışacaklar. <clears throat> Ben de evi toparladıktan sonra çıkarım yanlarına. Arası da çıkarırız. Balıkların yerini değiştirdim çünkü kedi yani pamuk masaya çıktı. Patileriyle böyle oynamaya başladı akvaryumda. Ben de korktum hani ne bileyim bizim evde olmadığımız zaman tırmanır, düşürür falan. O yüzden üstü kapalı, kapağı var ama akvaryumun patisini zaten içine sokamaz ama belli olmaz, çeker düşürür. Gerçi daha yavru küçük bir kedi ama yine de ne bileyim kaldırdım, yatak odasındaki gardırobun üstüne koydum. <clears throat> Hafif bugün biraz günlük bir makyaj yapayım. Beraber yapalım hatta. <laughs> Şu tarağımı temizliyorum da.
Bulaşıklarımı bitirdim, işlerim bitti. Şimdi biraz hamur yoğurayım diyorum. Difrizde lor peynirimle önceden haşladığım biraz ıspanak vardı. Onları karıştıracağım. Harç hazırlayacağım. Ay böreği gibi tavada, yağsız tavada onları şey yapmak istiyorum. Börek hazırlamak istiyorum. Kayınpederim de çok sever hamur işini zaten. Onlar dışarıda çalışıyorlar. Çayın yanına çıkarmış olurum en azından. Birazcık maya kullanacağım. Çok fazla değil. Çok çok az, böyle kaşığın ucu kadar. Ilık suyla azıcık şey yapacağım. Onları mayalayacağım. Ondan sonra tuz, un, hamurunu yoğurayım. Birazcık dinlensin. Ben de o arada harcını hazırlayacağım. Seradan yeşil soğan biraz keseceğim. Onunla beraber yağla beraber kavuracağım. Biz direkt karıştırmıyoruz. Biraz kavuruyoruz. Biraz, ay çok kaçtı. Şu geri kaşığı dökeyim. Şöyle bir çay kaşığı kadar maya koyacağım. Hamurumu yoğuracağım. Seradan da biraz soğan alırım dediğim gibi. Onları yağda biraz kavururum. Sonra harcı birleştireceğim.
Bayağı bir şey çıktı. Yağmur da çiseliyor. Bizimkiler çalışıyorlar. Kapının önünü süpürdüm, sildim ama yine de çamur oldu. Aras sağ olsun taşıdı. Makinam sıkmış, onu asmam lazım.
Harcımız böyle oldu. Şimdi bu biraz soğuyana kadar gideyim ben çamaşırlarımı asayım. Makinedekileri. Hamurum da biraz kendine gelsin. Ondan sonra yavaş yavaş açacağım. Evet, teflon tavada bunları pişireceğim.
Sen ne yapıyorsun?
Yemekler yendi. Her yer pürüpak oldu, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok diyorlar ya, şundaki keyif de beni öldürüyor Allah'ım. Yusuflar bugünlük işi bitirdiler, geçtiler artık içeri. Tavanın diğer sağ tarafını da kapattılar, yukarısını. Aras da karnını doyurdu, tablet izliyor. Biz de bir markete gidip geleceğiz. Ekmek alacağız. Geldikten sonra da oje süreceğim. Şöyle Salı pazarından almıştım bunu, Pasifik diye. Pasifik diye bir oje. Kırmızı. Tırnaklarım bayağı uzadı. Biraz uzun kalsın böyle. Küt kullanmak istiyorum. Seviyorum küt modeli tırnakta ama küt çok çabuk kırılıyor bende. O yüzden oval kullanıyorum. İşte öyle. Biraz portakal getirdi kayınvalidem, taze olanlarından. Taze olanlarından derken suyunu sıkarken mesela portakal bahçesi ya da portakal ağacı olanlar bilir. Portakallar böyle en ufak bir rüzgarda yere düşüyor. Altına düştüklerini topluyoruz. Onlar tam böyle sulu oluyorlar. Artık tam sıkmalık oluyorlar portakal suyu için. Ama eğer portakal reçeli yapmak istiyorsanız dalından tercih edin. Daha etli ve daha kalın, daha taze oluyorlar. İşte tazelerinden biraz getirdi kayınvalidem. Şuraya yerleştirdim. Bunu reçel için kullanacağım bir tur. Şimdi gitmişken markete şekerimi de alayım. Bugün aslında istiyordum hani kabuklarını soyup suya yatırmak ama bugün yoruldum. Hamur işi falan da yaptım biliyorsunuz. Evi temizledim, sildim. O yüzden akşamı da ettik zaten. Reçeli yarın yaparım.
Çekersem de size birazcık çekerim reçelimi. İlknur Sağlam diye bir arkadaşım var YouTube'dan. Kanalını buraya bir yere koyarım. Onun tarifine bakacağım. Eğer portakal reçeli ya da portakal kabuğu reçeli tarifi varsa ona göre yapacağım. Siz de merak ediyorsanız ya da işte değişik tarifler öğrenmek istiyorsanız kanalı gayet güzel bence, çok da başarılı. Destek olursanız da çok sevinirim. Buraya bir yere dediğim gibi linkini bırakacağım. Neyse biz artık toparlanalım çıkalım. Yusuf Aras'ı götürmeyeceğiz. Çünkü hem zaten soğuk hem de sürekli gir çık yapmasının bir anlamı yok. O tabletini izliyorken biz Yusuf'la işlerimizi halledelim gelelim. Akşam yemeği bir şey yapmayacağım çünkü börek yedik, geç yedik. Acıkırlarsa da bir çorba falan yaparım. Sizleri çok çok seviyorum. Çok güzel mesajlar alıyorum. En son paylaştığım vlogun altına Zeynep Hanım, yani Zeynep soy ismini hatırlayamadım, özür dilerim. Zeynep diye bir izleyicim. İlk defa yorumunu şahit oluyorum. Daha önce bilmiyorum, isim benzerliği aklıma gelmiyor. İlk defa yorum yapıyor sanırım bana. Çok güzel, motive edici bir yorum yazmış. Ben onu hemen sabitledim son videomun altına. Onu da buraya bir bırakacağım ya da kanalımdan girip bakabilirsiniz. Sabitlenmiş yorum tek zaten. Çok altına da işte sürekli beni takip edenler güzel moral mesajları yazmış. İşte beni desteklediklerini, işte takdir ettiklerini, övgülerini falan yazmışlar. Çok çok seviyorum hepinizi. Çok güzel kalpli insanlarsınız. Kimseyi şahsi tanımıyorum ama kadının kadına böyle bir şekilde destek olması, yanında olması, güzel sözlerde bulunması çok hoş bence. İşte öyle. Sizleri çok çok seviyorum dediğim gibi. Allah'a emanet olun. Bir dahaki vlogumda görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.